Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Linea'nın son hafta görevlerini beraber yapacağız. Arkadaşlar 6. hafta görevleri NFT Land görevleri açıldı. Tabii ki birçok görev var ama şu an 9 tanesi aktif. Diğerleri 21 saat sonra aktif olacak. Ben diğerlerini de yine size videolu olarak sunacağım. O yüzden kesinlikle kanala abone olmayı ve beni Twitter üzerinden takip etmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız hadi gelin hep beraber NFT Land görevlerini yapalım. Ben ilk görevle başlıyorum arkadaşlar. İlk göreve geldim. ZAce diye bir görev var. Tıkladım. 25 LXP değerindeymiş. Begin diyoruz. Continue'ya basıyoruz. Daily check-in var. Yani günlük olarak giriş yapıp check edeceğimiz bir yere bizi atacak. 25 LXP kazanacağız. Open diyoruz. Open dedikten sonra kendi web sitesine beni yönlendirdi. Sağ üstten cüzdanımızı bağlıyoruz. Connect Wallet'a bastım. MetaMask'i seçtim. Ardından sonraki ve bağla diyerek cüzdanımı bağladım görmüş olduğunuz gibi. Ağı değiştir diyerek Linea Mainnet ağına geçiyorum. Şimdi kaydolmamız gerekiyor. Register'a basarak kaydolacaksınız. Register'a bastım. Tekrar MetaMask bildirimi açılıyor. Aşağı iniyorum ve girişe basıyorum. Bu şekilde kaydoldum. Şimdi gaz ücretlerini ödemek için depozito diyor. Bakalım buna gerek var mı? Gerek varsa tekrardan gelip yapacağız. Belki de gerek yoktur. Hemen check-in'e gidiyoruz soldan. Ardından şuradan check-in'e basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bastım. MetaMask bildirimi açılıyor. Onayladıktan sonra işlemim gerçekleşiyor ve check-in yapılmış oldu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani depozito etmenize gerek yok. Onu kapatın. Direkt olarak check-in'e gelin ve check edin arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra web siteyi kapatabiliriz. Kapattıktan sonra Verify'a basabiliriz. Optional bir görev var. Opsiyonel bir görev var. Buna skip diyoruz çünkü herhangi bir LXP kazanmayacağız. Skip'e bastım. İlk görevi tamamladım ve 25 LXP kazandım. Continue diyerek ikinci göreve gidiyoruz. Burada bir tane NFT mintleyeceğiz. Open Micro 3 diyeceğiz. Open'a bastım. Kendi web sitesine beni yönlendirdi. Sağ üstten Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Tıkladım. MetaMask'i seçtim. Tekrardan sonraki ve bağla diyerek cüzdanımı bağladım. İmzaladım ve giriş yaptım. Ardından aşağı iniyorsunuz. Burada free yazıyor. Yani ücretsiz bir şekilde NFT mintleyeceğiz. Mintlemek için Mint Now'a basıyoruz. Bastım. Ardından MetaMask bildirimi açılıyor ve onayı veriyoruz. Onaylaya bastım. İşlemimin onaylanmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlem onaylandı. Şimdi Layer 3'e geri dönüyoruz ve Verify'a basıyoruz. Bastım. Yine bir opsiyonel görev var. Buna skip diyorsunuz.
25 LXP daha kazandık. Continue diyoruz. Devam ediyoruz. Linea Park Alien Swap üzerinden bir NFT daha mintleyeceğiz. Alien Swap'e gidiyoruz. Open dedim. Sağ üstten cüzdanı bağlıyoruz. Ardından Accept and Sign diyoruz. Tıkladım. MetaMask bildirimi açılıyor. İmzala diyoruz buna. İmzaladıktan sonra giriş yaptık. Şimdi Mint Now diyebiliriz. Mint Now'a bastım. Yine MetaMask bildirimi açılıyor. Aşağı iniyorum. Onaylaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi mintledik. Şimdi bunu kapatabiliriz. Kapattıktan sonra Layer 3'e geri dönüyoruz ve Verify'a basıyoruz. Verify'a bastıktan sonra 30 LXP daha kazanmış olacağız. Görevi onayladık. Şimdi arkadaşlar Alien Swap üzerinden herhangi bir işlem yap diyor. Gidiyoruz ve herhangi bir işlem yapıyoruz. Bu listeleme olabilir veya herhangi bir şey olabilir. Şimdi arkadaşlar web siteye geldikten sonra aşağıya iniyoruz ve herhangi bir NFT'mizi Linea'daki bir NFT listeleyeceğiz. Aşağı iniyorum. Listelemek istediğim NFT'yi seçiyorum. Ardından List Now'a basıyorum. Bastım. Şimdi bir listeleme fiyatı gireceğiz. Next diyoruz. Listeleme fiyatını şu şekilde giriyorum. 0.1 Ethereum yaptım. Ardından Next'e basıyorum. MetaMask bildirimi açılıyor. Bunu onaylayacağız. Aşağı iniyorum. Onaylaya basıyorum. İşlemim gönderildi. İşlemim onaylandıktan sonra imzalayacağız ve görevimiz tamamlanacak. Tekrardan MetaMask bildirimi açıldı. Aşağıya iniyorum ve imzalaya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde listeledik. Close diyoruz. Geri dönüyoruz sayfaya ve Verify'a basıyoruz. Ve Verify ettik. Totalde 40 LXP daha kazandık. Continue diyoruz. Tekrardan Continue'ya basıyoruz. Frog War diye bir görev var. Hemen bunu yapalım. Mint Your Identity Pass diyor. Bir NFT daha mintleyeceğiz. Open diyorum. Böyle bir web sitesine bizi atıyor. Connect Wallet diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Seçtim. MetaMask bildirimi açıldı. Sonraki ve bağla diyerek cüzdanımı bağladım. Hemen buraya claim diyoruz. Claim'e bastım. Tekrardan MetaMask bildirimi açıldı. Şu şekilde onaylıyorum. Ve arkadaşlar bu NFT'yi claim etmiş olduk. Sayfada oyunu oyna butonu gözüktü. Yani görevimiz tamamlandı. Şimdi bunu kapatabilir ve verify edebiliriz. Geldim, verify butonuna bastım. Bir tane daha bonus görevimiz var. 15 LXP değerindeymiş. Bu arada dilerseniz 2 kat LXP için gidip kendi biletlerinizi kullanabilirsiniz. Ben şu an 15 LXP için kullanmayacağım. Free bir Warrior Mintli diyor. Bir mint görevi daha var. Tekrardan Frog Wars'ı açıyoruz. Açtıktan sonra aşağıya iniyoruz ve fiyatı 0 kristal olan, yani ücretsiz olan bu karaktere buy diyerek satın alıyoruz.
Buy'a bastık. MetaMask bildirimi açıldı. Onaylaya basıyorum arkadaşlar. İşlem gerçekleştikten sonra görevimiz tamamlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi işlem gerçekleşti. Şimdi tekrardan Layer 3'e dönüyoruz ve Verify'a basıyoruz. Bastım. Opsiyonel bir görev var. Buna skip diyorsunuz. Skip'e bastım. 40 LXP daha kazandık. Continue diyoruz. Bir sonraki görevle devam ediyoruz. Trusta'nın bir görevi var. Medya skoru ile ilgili bir görev var. Open Trasta Labs'e gidiyoruz. Tıkladık. Trasta açıldı görmüş olduğunuz gibi. Ardından cüzdanımızı bağlıyoruz ve aşağı iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada bir medya skoru var. Medya skorunuzun yüksek olması gerekiyor. Aksi takdirde bu görevi yapamıyorsunuz. En az 20 medya skoru istiyorlarmış. Yani 20'nin üstü olmasını istiyorlarmış. 20'ye eşit bile olsa maalesef hak kazanamıyorsunuz. Daha fazla görev yapmanız gerekiyor. Daha fazla görev yaptıktan sonra 20'yi geçerseniz ve bu şekilde gelip arkadaşlar burada mintlersiniz. Ben şu an mintlediğim için daha önceki görevlerde Proof of Humanity, insanlık kanıtı doğrulaması için mintlediğim için şu an tekrardan size gösteremiyorum. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben medya skorum 88 iken mintlemişim. Yani 21 bile olsa yeterli. Gelin mintleyin. Ben mintledim. Tekrardan dönüyorum. Verify'a basıyorum. Şimdi arkadaşlar bonus bir görev var. Trasta Dragon Egg NFT var. Şimdi bizden tamamen ücretsiz bir NFT mintlememizi istiyor. Tabii ki bunu mintlerken medya skorumuzun 20'nin üzerinde olmasını istiyor. Zaten siz bağlandıktan sonra medya skorunuzu görüntüleyebilirsiniz. Ben bu görevde biletimi kullanacağım. Şu an bu görevin değeri 20 LXP ama bilet kullandıktan sonra 40 LXP olacak. Yani iki katı olacak. Bunu nasıl yapabiliriz peki? Layer 3'e gidiyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz. VIP Zone var. Buraya geliyorsunuz. Ardından şurada biletleriniz gözüküyor. Bunu kullandıktan sonra hangi bonus görevi yaparsanız tek seferliğine o bonus görev ikiye katlanıyor. Yani 15 LXP ise 30 oluyor. 20 ise 40 LXP kazanıyorsunuz. Ben şu an bunu kullanacağım. Redeem'e basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kullandım. Tekrardan dönüyorum. Bu görevi yapacağım. Bu bonus görevi yapacağım. 20 LXP yerine 40 LXP kazanacağım. Open Trasta Labs dedim. Göreve gidiyorum. Ardından aşağıya iniyorum. Geliyorum ve Free Mint yapıyorum. Bastım.
MetaMask bildirimi açılıyor. Aşağıya iniyorum ve onaylaya basıyorum. İşlemimin gerçekleşmesini bekliyorum ve işlemim gerçekleşti. Bu arada Trust'a üzerinden puan kasıyorsanız 10 puan artı 30 puan daha buradan claim edebilirsiniz. Şimdi görevimize geri dönüyoruz. Döndükten sonra Verify'a basıyoruz. Verify'a bastım. Opsiyonel bir görev geldi. Buna skip diyorsunuz. Ve görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Burada 30 gözükür ama ben az önce 20 LXP daha kazandım. O buraya direkt olarak yansımıyor ama kazançlarınıza yansıyor. Yani şuraya yansıyor arkadaşlar. Şu kısma direkt olarak yansıyor. Devam edelim. Continue'ye basıyoruz. Tekrar bastım. ACG Worlds diye bir görev var. Bunu yapacağız. Continue diyorum. Şimdi yine bir NFT mintleyeceğiz. Mintlemek için buraya gidiyoruz. Open dedim. Kendi web sitesine beni attı. Connect diyerek cüzdanımızı bağlıyoruz. Hangi cüzdanı kullanıyorsanız onu bağlayabilirsiniz. Ben MetaMask'i kullandığım için MetaMask'i seçtim. Tekrardan sonraki ve bağla diyerek cüzdanımı bağladım. Şimdi mint edebilirim. Geldim mint'e bastım arkadaşlar. Buradan onayı veriyorum. En düşüğü seçerek tabii ki. Burada işlem ücretleri çok pahalı çıkabiliyor. O yüzden gelin şuradan en düşüğü seçin. Ardından onaylaya basıyoruz arkadaşlar. Onaylaya bastım. İşlemimin gerçekleşmesini bekliyorum. İşlem gerçekleştikten sonra görevimiz tamamlanacak ve başarılı bir şekilde mintledik. Layer 3'e geri dönüyoruz ve Verify'a basıyoruz. Opsiyonel bir görev var. Buna skip diyorsunuz. Bir sonraki göreve geçebiliriz. Bir sonraki görev Okapi. Continue diyoruz. Tekrar diyoruz. Okapi'nin Reputation Vault'unu mintle diyor. 20 LXP değerindeymiş. Open diyoruz ve gidiyoruz. Bu haftaki görevler zaten NFT üzerine olduğu için oldukça basit görevler, mintleyip geçiyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki yine aklınıza takılan sorular varsa Twitter üzerinden bana sorabilirsiniz veya yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sağ üstten Sign in diyerek cüzdanımızı bağlayacağız. Sign in'e bastım. Wallet Connect var. Buna basıyoruz. MetaMask'i seçtim. Tekrardan MetaMask bildirimi açıldı. Sonraki ve bağla dedim. Ağı değiştir dedim. İmzala diyoruz ardından. İmzaladım. Giriş yapmayı bekliyorum. Öncelikle bir profil oluşturmamız bekleniyor. Profil oluşturma sayfası karşımda. Ben şimdilik buna skip diyorum.
Yani yapmanıza şu an gerek yok. Şimdi skip dedikten sonra arkadaşlar Okapi'nin Linea Park'ta bir görevi var. Gelelim bunları yapalım. Tabii ki linkler yine aşağıda olur. Zaten Linea Park'ta da var. Direkt olarak oradan da gelebilirsiniz. Öncelikle Discord'umuzu bağlayacağız. Twitter'ımızı bağlayacağız. Takip edeceğiz. Ardından Mint NFT var. Bu açıldıktan sonra görevimiz tamamlanacak. Hadi gelin yapalım. Öncelikle ben Discord'u bağlayacağım. Connect Discord'a bastım. Discord açıldı görmüş olduğunuz gibi. Yetkilendir dedim. Ardından başarılı bir şekilde yetkilendirildi. Bu tarafa geri dönüyoruz. Şimdi Connect Twitter diyoruz. Tekrardan Connect Twitter'a bastım. Aşağıya iniyorum. Uygulamaya izin ver diyorum. Bunu yaptıktan sonra bu da başarılı bir şekilde gerçekleşti. Follow yani takip görevi var. Gelelim bunu da yapalım. Okapi'yi takip edelim. Follow'a bastım. Şu şekilde takip ediyormuşum zaten. Ardından geriye gidiyorum ve Mint NFT'ye basıyorum arkadaşlar. Mint NFT'ye bastım. MetaMask bildirimi açıldı. MetaMask bildirimi açıldı. Ağı değiştir diyoruz. Linea ağına geçiş yapıyoruz. Tekrardan MetaMask bildirimi daha açıldı ve onaylaya basıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra Okapi görevini de tamamlamış olduk. Hemen gelelim Verify'a basalım. Verify'a bastım. Bonus bir görev daha var. Bu da 20 LXP değerinde. Dilersek bir tane daha bilet kullanabiliriz. Ama ben şu an kullanmayacağım. Çünkü diğer görevlere de saklıyorum. Son bir biletim kaldı. Belki kullanırım. Peki bunda ne yapacağız? Arkadaşlar bunda az önce biz NFT mint dedik ya. Onun aşağısında yani 5. görevi Write Review yani bir inceleme yaz var. Gelelim bir inceleme yazalım. Ardından mintleyelim. Şöyle inceleme yaza gittim. Galxe'ye geliyorum. Herhangi bir şeye gelebilirsiniz. Fark etmez. Write a review diyoruz. Title giriyoruz. Herhangi bir şey sallayabilirsiniz. Şöyle bullish diyorum. Galxe yazıyorum. Ardından arkadaşlar herhangi bir şey yazıyorsunuz. Submit'e basıyorsunuz. Bu kadar basit. Bunu yaptıktan sonra mintleyebiliriz. Yani bu incelemeyi, bu yazdığımız incelemeyi mintleyebiliyoruz. Mint'e bastım. Tekrardan MetaMask bildirimi açılıyor. Aşağıya iniyorum ve onaylaya basıyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra bu görevi de halletmiş olduk ve 20 LXP daha kazandık arkadaşlar. Verify'a basıyorum. Opsiyonel bir görev var. Buna skip diyorsunuz.
40 LXP daha buradan kazandık. Continue'ya basıyoruz. Devam edelim. Become Top Meme Lord diye bir görev var. Gelelim bunu da yapalım. MemeFi için bir testnet hesabı kuracağız. Daha sonra NFT mintleyeceğiz. Open MemeFi dedim. Ardından Connect Wallet diyorum hızlı bir şekilde. Hangi cüzdanı kullanıyorsak onu seçiyoruz. Ben MetaMask'i seçtim. Sonraki ve bağla diyerek cüzdanımı bağladım. Ardından Sign Message'a basıyoruz. Sign Message'a bastık. MetaMask bildirimi açıldı. Aşağıya iniyoruz. Girişe basıyoruz. Şimdi giriş yaptık arkadaşlar. Ardından aşağıya iniyoruz. Şimdi arkadaşlar Faucet'tan Ethereum almamız gerekiyor. Faucet 2'ye geliyoruz. Tıkladım. Ardından buraya cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz ve ben robot değilim diyorsunuz. Bunu çözdükten sonra hızlı bir şekilde Start Mining'e basıyorsunuz ve Ethereum'larınız gönderiliyor. Ben hemen cüzdan adresimi yazıyorum ve Start Mining'e basıyorum. Ve kısa bir süre bekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi Sepolia Ethereum'larımız geldi. Giriş yaptıktan sonra Start Playing'e basıyoruz. Oyunumuz yükleniyor. Mail adresiyle kaydoluyoruz. Ben hemen kendi mail adresimi yazıyorum. Daha sonra Continue'ye basıyorum. Bastım Continue'ye. Mail adresine bir kod gitti. Hemen onu buraya yazıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yazdım ve Confirm'e basıyorum. Mail adresi onaylandı. Şimdi arkadaşlar buna skip diyoruz. Tekrardan skip'e basıyoruz. Ardından arkadaşlar herhangi bir klanı seçiyoruz. Aşağıya iniyoruz. Select clan diyoruz. Kullanıcı adı giriyoruz. Hızlı bir şekilde giriyorum. Girdikten sonra Continue'ya basıyoruz veya karakterimizi özelleştirebiliriz. Dilediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle bir karakter yaptım. Continue'ya basıyorum. Ardından anahtar satın almamız gerekiyor. Continue'ya basıyoruz. Tekrardan Continue'ya basıyoruz. Ardından aşağıya iniyoruz ve Get Bonus'a basıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir detay var. Oyundaki Ethereum'lar tamamen test ağında, yani paranız gitmiyor. Merak etmeyin. Ben de önce Linea ağında sandım ama öyle değilmiş. Hepsi test ağında. Continue'ya bastıktan sonra bekliyoruz. Ve arkadaşlar şuradan Purchase'e basıyoruz. Bastım. Tekrardan Confirm'e bastım. MetaMask bildirimi açıldı. Sepolia test ağına geçiş yapıyoruz. Sepolia test ağına geçtikten sonra Confirm'e basıyoruz. MetaMask bildirimi açıldı ve onayla diyorum arkadaşlar. Tüm Ethereum'lar test ağında olduğu için, yani Sepolia test ağında olduğu için arkadaşlar herhangi bir ücret sizden gitmiyor. Sadece mintlemek için Linea Mainnet'te işlem yapacağız. İşlemimizin onaylanmasını bekliyoruz. Onay bekliyoruz şu an. Ve görmüş olduğunuz gibi karakterimiz yaratıldı. Start Playing'e basıyoruz. Bastım.
Aşağıya iniyorum. Start Missions var. Yani görevlere başla var. Buna basıyoruz. Tekrardan Missions'a basıyoruz. Tıkladım. İniyorum aşağıya. Burada Attack Bosses var. Şuna tıklıyorsunuz. Attack for 20 Power var. Buna basıyorsunuz ardından. Confirm'e basıyorsunuz. Şu şekilde savaşacaklar. Görmüş olduğunuz gibi savaşı kaybettik. Back to map'e bastık. Şimdi arkadaşlar boss'a saldırdıktan sonra başarısız bile olursak görevi tamamlamış oluyoruz. Şimdi tekrardan MemeFi'ye geri dönebiliriz. Ben şu şekilde MemeFi'ye geri dönüyorum. Ardından aşağıya iniyorum ve sol taraftaki NFT'yi mintliyorum. Geldim, Mint NFT'ye bastım. Görmüş olduğunuz gibi ağı değiştir diyorum. Tekrardan MetaMask bildirimi açılıyor. Onayı veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde mintledik. Şimdi tekrardan buraya geri dönüyoruz görevlere ve Verify'a basıyoruz. Şimdi bonus bir görev daha var ve 20 LXP değerindeymiş. Ben bu görevi yaparken bir bilet daha kullanacağım. VIP zone'a gidiyorum ve biletimi kullanıyorum arkadaşlar. Biletimi kullandım. Tekrardan göreve geri dönüyorum. Open MemeFi diyorum. Start Playing diyoruz. Bu sayfaya geldikten sonra şöyle kapatalım. Arkadaşlarımızın key'ini, anahtarlarını satın alacağız. Peki onu nasıl yapacağız? Sol altta Explore var. Bu butona basıyorsunuz. Bastıktan sonra birçok kişi var. Şuradan yenilere bakabilirsiniz. En yeni katılanlara bakabilirsiniz. Buraya geldikten sonra zaten her biri Ethereum ağında bile çok ucuz. Gelin satın alın. Tıkladım. Burada buy var görmüş olduğunuz gibi. Buy'a basıyoruz. Bir anahtar satın alacağım. Continue dedim. Confirm'e bastım. Tekrardan MetaMask bildirimi açılıyor. Sepolia ağına geçiş yaptım. Test ağı tabii ki, gerçek parayla almıyoruz. Ardından onaylaya basıyoruz arkadaşlar. Ve işlemimiz tamamlandı. Başarılı bir şekilde satın alımı gerçekleştirdik. Burayı kapatabiliriz. Tamamen kapatıyorum. İşlemimiz tamamlandıktan sonra MemeFi'nin ana sayfasına geri dönüyoruz. Aşağıya iniyoruz ve sağdaki NFT'yi de, Elite NFT'yi de gelip mintliyoruz. Mint'e bastım. MetaMask bildirimi açıldı. Ağı değiştir dedim ve Linea ağına geçiş yaptım. Aşağıya iniyorum ve onaylaya basıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu görevi de aradan çıkarmış olduk ve tamamladık. Şimdi bunu kapatabilir ve Layer 3'ten verify edebiliriz. Verify'a bastım. Buna da skip diyebilirsiniz. Skip'e basıyorum.
Bu görevi de tamamladık. Continue'ya basıyorum arkadaşlar. Yapılabilen görevlerden son bir tane kaldı. Gelelim onu da yapalım. Geldik arkadaşlar. Bir Linea görevi var. NFT pazar yeri görevi var. Hemen bunu da yapıyoruz. Begin diyorum. Continue'ya basıyorum. 30 LXP'lik bir görev varmış. Gidelim ve bunu yapalım arkadaşlar. Open'a basıyorum. Ardından sağ üstten cüzdanımı bağlıyorum. Connect Wallet dedim. MetaMask'e tıkladım. Şimdi Sign Message'a basıyorsunuz. MetaMask bildirimi açılıyor. Girişe basıyorsunuz. Ardından burada Park Ticket var. Geliyorsunuz buraya, Mint Token'a basıyorsunuz. Zaten ücretsiz. Mint Token'a bastım. Bir daha bastım. MetaMask bildirimi açıldı. Aşağıya iniyorum. Onaylaya basıyorum. İşlemimin onaylanmasını bekliyorum. İşlem onaylandıktan sonra geleceğiz ve Verify'a basacağız. Geldim, Verify'a bastım. Ardından bir bonus görev var 10 LXP değerinde. Bir NFT transfer et diyor. Bilinear aracılığıyla bunu yap diyor. Gelelim ve bunu transfer edelim arkadaşlar. 10 LXP değerindeymiş. Open Bilinear'a basıyoruz. Bastık. Profil kısmına geliyoruz. Arkadaşlar ben şu an bu videoyu çekerken My Portfolio kısmında herhangi bir NFT'm görüntülenmiyor. Onlarca NFT'm olmasına rağmen şu an sitede herhalde bir yoğunluk var, bir sıkıntı var. Görüntülenemiyor. Siz de bir kontrol edin, sizde görüntüleniyor mu? Görüntülenmezse birkaç gün içinde bu düzelecektir. O zaman yapabilirsiniz. Peki nasıl yapacaksınız? Onu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar yapmak için şöyle yapacaksınız. Az önce girdiğim My Portfolio kısmına geleceksiniz. Geldikten sonra şöyle aşağıya ineceksiniz. Kendi bir NFT'nizi seçeceksiniz. Seçtikten sonra transfere basacaksınız. Transfer butonu olacak. O NFT'yi seçtikten sonra transfere basacaksınız. Transfere bastıktan sonra böyle bir ekran görmeniz gerekiyor. Şimdi böyle bir ekran gördükten sonra recipient yani alıcı yerine herhangi bir cüzdan adresini yazabilirsiniz. Yazdıktan sonra Send NFT'ye basıyorsunuz ve işlemi onaylıyorsunuz. İşlem onaylandıktan sonra bu görevi yapmış olacaksınız arkadaşlar. Ben şu an bu görevi sizlere gösteremiyorum. Şu an portfolyo kısmında sorun var. Hatta bir yenileyim. Hala sıkıntı var. NFT'lerim görünmüyor. Şimdilik bunu geçiyorum. Opsiyonel bir görev daha var. Bunu yapmanıza gerek yok. Buna da skip diyerek bunu geçebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda NFT Land görevlerini yaptık. Açık olan tüm görevleri yaptık. Açık olmayanlar içinse yine video gelecek. Çünkü belli süresi var. Ben siz erkenden dahil olun ve görevleri tamamlayın diye NFT Land'i erkenden size sunuyorum. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.